Pus dağılmaz mı yine? Dağılmaz mı kuşlar? Gözümü kapattım ben. Gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar diye soramadım. Ah diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde, çok aramıştım seni, ah bir bilsen. Nasıl kapıldım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde, çok aramıştım seni.